Amerikan Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana verilen ve film dünyasının enlerinin seçildiği Oscar Ödülleri, Los Angeles'taki Dolby Theatre'da düzenlenen görkemli bir törenle doksan yedinci kez sahiplerini buldu. Sunuculuğunu Conan O'Brien'ın üstlendiği prestijli törende en iyi film Anora seçilirken en iyi erkek oyuncu The Brutalist filmindeki rolüyle Adrienbrody oldu. Törende en iyi kadın oyuncu ödülünü ise Oscar kazanan Anora filmindeki rolüyle Mikeymadison aldı. En iyi yönetmen ödülü ise Seanbaker'ın oldu. Bu yılki törenin sürprizlerinden biri de Adrienbrody'nin yirmi iki yıl sonra ikinci Oscar ödülünü kazanması oldu. Brody iki bin üç yılında henüz yirmi dokuz yaşındayken Piyanist filmiyle yine en iyi erkek oyuncu dalında Oscar kazanmıştı. Bu yılda The Brutalist ile aynı ödüle değer görüldü.
And the Oscar goes to Adrienbrody.
This is the second Oscar win and second nomination for Adrienbrody.
They're already counting me down. Okay. Thank you, God.
En iyi uzun metraj belgesel ödülünü kazanan No Other Land adlı filmin biri Filistinli, diğeri İsrailli olan iki yönetmeni etkileyici bir teşekkür konuşması yaptı. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yılları arasında çekimi tamamlanan filmin Filistinli yönetmeni Basel Adra kısa süre önce bir kızı olduğunu ve onun hayatının kendisininki gibi olmayacağını umduğunu söyledi. Filmin Filistinli kardeşlerinin uzun yıllardır katlandığı acı gerçeği yansıttığı belirten Adra, dünyayı adaletsizliği durdurmak ve Filistin halkının etnik temizliğini durdurmak için ciddi adımlar atmaya çağırıyoruz, dedi. No Other Land'in İsrailli yönetmeni Yuval Abraham ise Basel'e baktığımda kardeşimi görüyorum ama eşit değiliz diye konuştu. Ben özgür yaşarken Basel'in hayatını kontrol edemediği yasalar altında yaşıyor diye sürdürdü sözlerini. Abraham, A B D'nin dış politikasının da bu konuda olumlu gelişmeleri engellediğini söyledi. Abraham, Basel halkı gerçekten özgür ve güvendeyse benim halkım gerçekten güvende olabilir. Başka bir yol var. Yaşam için, yaşayanlar için çok geç değil diyerek tamamladı sözlerini. Her yıl ödül sezonu geldiğinde ödüller kadar kırmızı halıda kimin ne giyeceği de büyük merak konusu oluyor. Hatta öyle ki bazı yıllarda moda tercihleri ödüllerin bile önüne geçiyor. Bu yılda durum farklı değildi. Gecenin en çok konuşulan isimlerinden biri Cynthia Erivo oldu. Zümrüt yeşili kadife elbisesiyle Erivo sadece kıyafetiyle değil, göz alıcı yeşil ve altın detaylara sahip tırnaklarıyla da iddiasını konuşturdu. Ariana Grande'nin Schiaparelli imzalı saten korsaj elbisesi fazla riskli bulundu. Scarlett Johansson, Thierry Mugler imzalı kadife mavi elbisesiyle yine iddialıydı. De Beers mücevherleriyle tamamladığı görünümü onu gecenin en şık isimlerinden biri yaptı. En iyi kadın oyuncu ödülünü kazanan Mikeymadison, Christian Dior tasarımı siyah korsaj detaylı ve fiyonk süslemeli balerin pembesi eteğiyle klasik ve romantik bir hava estirdi. Öte yandan Colman Domingo altın püsküllü buşeron bilezik detaylı Valentino takım elbisesiyle dikkat çekse de kıyafetinin abartılı ve uyumsuz olduğu yönünde Eleştiriler aldı. Emma Stone'un Louis Vuitton imzalı yapay elmas süslemeli moda yorumcuları tarafından basit bulundu. Gecenin en büyük sürprizlerinden biri Adam Sandler oldu. Mavi bir hoodie ve altına yine aynı tonda bir şort tercih eden Sandler, kırmızı halının en konuşulan isimlerinden biri olmayı başardı.